Muğla'dan katılıyoruz biz. Muğla Üniversitesi'nden.
İsimleriniz nedir?
Koray Avcı, Osman Arslan.
Jack mı dedin sen o? O ne o?
Mikrofon jakı bu.
O sa...
Büyütülmüş ha. Küçüğünü göstersen Osman.
Aa.
Yani bu koreografi mi?
Evet, e, şöyle söyleyeyim. E, beatbox yapacağım. Yalnız hani tek düze olmasın, eğlence katalım dedik. Volkan Konak taklidi yapıyorum ben. Sesim biraz kısık ama bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Bununla beraber bir koreografi yapalım dedim. Osman'ı çağırdım. Geldik. Yapacağız bir şeyler artık.
Hadi bekliyoruz.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal.
Oh. If you better only know. If you better only know. If you got a point now, now. If you got a point now, now. If you got a point now, now. If you matter only now.
Sevgilim, dahil olmak da ayıp değil, zihri olmak da. Bütün iş dahir ile zihri olabilmekte. Yani yürekte sevgilim, yürekte. Sevgilim, yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Osman olmak da ayıp değil, Koray olmak da. Bütün iş Osman ile Koray olabilmekte. Yani yürü.
Para pa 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 para para pa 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 para para oh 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 para para oh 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 para para pa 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 pa. Bye bye.
Osman çıkar.
Bence kesinlikle eğlenceli bir gösteri. Ama
Acun Bey, e, dün Muğla Üniversitesi'nde sahnemiz vardı. Sesim çok kısıldı. Çok tiz sesler de çıkartabiliyorum. Yani sekiz yıldır yapıyorum aslında bu işi. Bir süre ara vermiştim ama istediğiniz her parçayı yapabilirim sesim düzeldiği takdirde. Hani bu kısık sesle anca bu kadar oluyor. Mesela bir örnek verebilirim bir tane daha isterseniz.
keş... Tamam ama keşke bizim arkadaşlara deseydin ki sesim kısık, ben bir sonrakine geleyim deseydin.
Bu şansı bir daha kaçıramazdım.
Son bir şey söyle de hani son derken hani bir şey daha yapayım dedin, ne yapacaksın?
Yani bugüne kadar belki dinlemediğiniz bir sesi çıkartabilirim beatbox yaparak.
Hadi çıkar bakayım.
Takma şaka.
Teşekkürler. Ali abi senle başlayalım.
Ben hayır diyorum.
Çok kararsız kaldım. Yani nereye gider onu da bilmiyorum açıkçası ama... E, peki hadi sana evet diyorum. Bakalım ne olacak.
Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar bütün samimiyetinizle söyleyin yalnız, tamam mı? Bu dediğim bir şey soracağım. Bütün samimiyetinizle çok merak ediyorum hakikaten. Yani böyle kalkıp da çocukları çok sevdik diye bir rüzgar yapmayalım. Hep beraber doğru bir değerlendirme yapalım. Ben şimdi soruyorum. Evet diyenler alkışlasın. Hayır diyenler alkışlasın. Ben burada yani seyircilerden aldığım reaksiyonu dikkate alıyorum. Ben tam muallak dedim çünkü yüzde elli elli. Ee, arkadaşlarımızın desteğiyle evet diyorum, iki evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.